Sait'te Köşe Bucak programında bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Bu kezki durağımız Derbent ilçesi. Derbent ilçesinde yaklaşık iki günlük bir çekimlerimiz olacak. E, Belediye Başkanımız Hamdi Acar Bey, Kaymakam Bey ve buradaki tüm e, Derbent'e gönül veren, e, Konya'da yaşayan sanayicilerimiz, iş adamlarımız iki gün için dolu dolu bir program hazırlamışlar. E, şu anda Peynir İni mağarasına gidiyoruz ama e, o yol güzergahında da öyle bir güzel bir manzaraya karşılaştık ki. Evet, bir anne, tam bir Anadolu annesi. Evet, çocuklar almışsın, yolculuk nereye?
İne biz de yine gidiyoruz mağaraya.
Peynirine mi gidiyorsunuz?
Evet.
Peynir mi var orada sizin? Yoksa yükleyecek misiniz? Ne yapacaksınız?
Yok, inci biziz de. Bekliyoruz biziz.
Ha, siz bir inci misiniz? Evet, şimdi peynir inini e, Türkiye'de doğal bir buzdolabı, doğal soğutma, evet, soğuk, soğuk e, hava deposu. Yani Türkiye'de gerçekten e, ender e, rastlanan bir doğa harikası bir yer. Şimdi birazdan biz oraya da gezeceğiz ama ufakların ismi ne ya?
Ayşe.
Bu Ayşe. Senin ismin ne?
Ahmet oğlum.
Ahmet.
Ahmet, sen de mi mağaraya gidiyorsun?
Hmm.
Ne yapacaksın mağarada?
İşte.
Gezip geliriz.
Çalışacaksın mı?
Hmm.
İyi, hadi bakayım. Baba orada herhalde.
Orada.
<laughs> Evet, eşeğe ters binmişsin sen Nasrettin Hoca gibi. Niye ters bindin?
İşte.
Ee, anneyi böyle güvene aldın değil mi?
Hmm.
Hadi bakayım, kolay gelsin size. Hadi bay bay. Hadi bir el salla bakayım.
Vay vay, ustan da kim idi şeker olan?
Evet, yolculuğumuzun, e, programlarımızın baş mimarlarından birisi de e, Konya'mızın da çok yakından tanıdığı Yusuf abi. Gözlüğü çıkarırlarsa biraz daha yakından tanıyacaklar. <laughs> Evet Yusuf abi, değil mi?
E, havamız olsun. Ee, şimdi
Şimdi Konya'da herkes sizi, yani Yusuf abi biz biliyoruz da.
te, tekno, teknolojik bilir.
Biz...
Ee, sen burada görünce hemen <laughs> ayrıntıyı e, vurguladın. Gerçekten adamlar düşünmüş. Tabii onların da re, referansı vardır yani.
Abi bunun bir özelliği var mı?
Bir yerde görmüşlerdir, ona göre yapmışlardır. Ee, her şeyde doğallık aranıyor. Gayri ihtiyarı burada da bu doğallığı vermişler işte.
Evet. Evet Yusuf abi, sen önce kendini bir tanıt abi bir. E...
İsmim Yusuf Yiğit. Ee, Konya'da Fotokopi doksan dokuz olarak bilirler beni. E, Derbentliyim. Şu anda Ali Sait Bey ile Derbent'le alakalı e, bir program için buradayız. E, teşekkür ederiz. Buraya katıldı. E, Derbent'imizin bilinmeyen yönlerini sizlere Ali Sait Bey gözüyle göstereceğiz.
İnşallah iki günde ben gerçekten çok dolu dolu bir... Ne yapıyorsun? Kameraya su mu içiriyorsun? Dur, ne yapıyorsun? <laughs> Sen gördün mü, çektin mi? Gel bir daha yap, gel. Gel bir daha yap. <laughs> Şimdi konuklarımız da e, ilerleyen tarihle, ilerleyen saatlerde de mutlaka bizi gezdiren arkadaşlarla hem sohbet edeceğiz hem röportajlarımız olacak. Burada Konya Life abinin dergisinin değerli e, fotoğraf ustası Celalettin abi var. Onunla görüşeceğiz. Evet, şimdi Peynir İni mağarasına.
Evet, peynir.
Evet, şu anda Peynir İni mağarasına e, biraz meşakkatli bir yolculuktan sonra, patika yoldan sonra ulaştık. Evet, şu anda bir gerçekten bir doğa harikası olan e, Derbent'te Peynir İni mağarasındayız. Peynir İni mağarasında e, yazın yapılan peynirler mağaraya teslim ediliyor, mağaracıya. Kışa kadar burada duruyor.
Gel bakayım yanıma gittin. <laughs> Selme, Selme, Selme'nin Selme.
Sağ ol. <laughs>
Bu, bu bak benim uzaktan akrabam olur bunlar benim.
He.
Koy bir şeyi, düzme, düzme, düzme.
Koy şöyle bak ha, göbeğin açılmasın.
He.
Ha.
Şöyle şeye bak bakalım ekrana bir poz ver.
Dur. Ablacığım kolay gelsin.
Sağ ol.
Şimdi peynirleri hazırladın değil mi?
Hazırladık, bastık, aldık geldik Allah'ın birisi.
Şimdi burada mağaraya e, vereceğim. Ne zamana kadar duracak burada?
Burada Kasım'a kadar duracak.
Kasım'a kadar duracak. Kasım'dan sonra mesela kaç şey var, tulum var burada?
Altı.
Altı, hepsi bir ailenin mi?
Alıp gideceğiz. Yo, üç ailenin, üç çocuklarım.
Kasım'da alacaksınız. Kaç ay yiyorsunuz bunu?
Kış kadar yiyoruz işte.
He, kışın.
Hı.
Evet, şimdi torun mu bu da?
Torun bunlar da.
Maşallah maşallah maşallah.
Evet. Bunun adı ne ya?
O Selme, bu Selcan.
Selme Selcan.
Evet.
Tam Anadolu isimleri ya.
Onlar görmeye geldiler mağarayı.
He.
Yiyemediklerini de Konya'ya gönderiyorlar.
Evet. <laughs> Evet şimdi Erkan gel. Şimdi mağaramıza inelim. Mağaracı abi gel. <clears throat> Şimdi e, kaç yılda bir ihalesi yapılıyordu başkanım buranın?
Her yıl yapılıyor.
on dört, on dört Haziran'da her yıl.
Ha şimdi e, peynir ini mağarasını e, işletmeye verilmesi için belediye tarafından her yıl ihaleye açılıyor. İhalede herhalde en yüksek kira bedelini veren e, o yıl mağaranın sahibi oluyor. Bu yılda mağarayı herhalde siz aldınız.
Evet abi.
Sizi tanıyalım isim.
Ben bu Mülayim köyünde oturuyorum. Ali, Ali Uz.
Evet Ali abi, şimdi mağarayı bu yıl aldınız. İlk defa mı alıyorsunuz? Daha önce de aldınız mı?
İlk defa alıyorum abi. İlk defa.
Peki nasıl buradaki mağaradaki işlev nedir yani? Buranın özelliği ne?
Burası organik bir soğuk hava deposu. İşte bura peynirler geliyor. Burada çok çok evet.
Şimdi burada bölüm bölüm değil mi? Herkesin yerleri numara mı veriyorsunuz?
Evet.
Mesela e, abla şimdi getirdi.
Fiş fiş veriyoruz.
Altı tane tulum bıraktı.
Evet, belediyemizin fişi var.
Hı.
Bir tanesini tulumun ağzına koyuyoruz. Bir tanesini eline veriyoruz. Bir tanesi bizde kalıyor.
Ha, üç tane.
Evet.
Kasım'daki gel geliyor.
Evet.
Yani ücretini sormakta bir mahsur var mı buranın? Mesela bir tulumu e, burada muhafaza etmenin bedeli ne kadar?
Kilosu elli kuruş.
elli kuruş. Mesela altı tane tulum var. Kaç kilo geldi bu?
altı kilo ortalama üç yerden altı kere üç on sekiz. yüz seksen kilo.
yüz seksen kilo.
Evet.
Yani o zaman kirayı kurtarıyor. Bak senin yavrular geliyor.
Evet.
Onlarla da biz röportaj yaptık. Onlar senden önce meşhur oldular. <laughs>
<laughs> Sağ olun abi.
Evet şimdi peynirin mağarasına girelim. Gel Erkan.
Yolu gah eğri gah doğru.
Evet Erkan. Şu anda peynir ini mağarasının içindeyiz. Ama o ileriye koymalar daha mı şey yani oralar daha mı?
Yani
Heh. Ha oralardan dola dola mı geliyor?
parça parça kullanılıyor. Yani e, boş olan yerlere konuyor ya. Kısaca öyle diyebiliriz.
Heh.
Her taraf aynı çünkü. Yani oran.
Evet bak burada işaretler de var Erkan, gel bak. Şimdi herhalde herkes belli bir işaret koymuş. Bak burada püsküller var, burada şapka var. Şimdi biz bu şapkayı alsak başka bir tulumun başına geçsek ne olur?
Karıştırma şimdi ortalığı.
<laughs>
Ali Sait Bey buralarda biti, bitişe doğru yer kalmaz.
Heh, Erkan or oralara bak, Yusuf abinin gösterdiği yerleri.
Şuralarda da yer. Buralar boş şu anda.
Heh.
Ama ileride burada yer kalmaz.
<clears throat> Ama şimdi uçtan uçtan dolup gelmesi lazım değil mi abi?
Fark etmiyor. Artık boş buldukları her yere koyuyorlar.
Şimdi
Yo yani insanların daha rahat şey yapmaları için.
Önce gelen istediği yere koyuyor şeyi.
şimdi burayla ilgili burayla ilgili biz bir proje hazırladık.
Evet. Başkanım onu gelsem ben biraz daha üşüyeceğiz. Başkan girerken dedi ki Ali Sait ceketin var mı dedi. Ben de gerek yok dedim, bir heriflik yaptıydım. <laughs> <laughs> Evet abla en sağlam yere koydun herhalde.
En sağlam bire koydum valla.
He.
Komşular taşın dibine dayadı.
Dur bakayım şimdi.
He.
<clears throat>
Gel bakayım. Düşüp de ayağın bacağın kırma sakın ha.
Evet Erkan şimdi.
He.
Abla senin isim neydi?
Selmi Aladağ.
Senin ismin de mi Selme?
Benim ismim de Selmi. Torunum.
Ha, toruna da Selme koydurttun değil mi?
Ha.
Ah siz ah.
Torunlarım da Selmi.
Evet Selma abla şimdi peynirleri diyor Erkan en güzel yere koydum diyor.
He. He.
Evet şimdi senin işaret ne, bu mu?
He he bu.
Bu senin işaret. Hepsinde var mı o?
Belki yoktur.
Herkesin kendine ait bir ismi var.
Ha burada dur bir şey yazıyor.
Herkesin kendine ait. Evet yazarız ya.
M Aladağ.
Ha.
Aladağ. M Aladağ.
Tabii.
Değil mi? Ben bunu söksem şuna taksam ne yapayım?
Ha. Neyi?
Şunu.
Yok sökme.
<laughs>
Nereye sökeceksin? <laughs> Vallahi gelip bulacağız.
Değil mi?
Ali, Ali Sait Bey, şimdi burada daha önceki deneyimli olanlar, yani bu eski insanlar nerede daha iyi peynir olur, onlar daha iyi biliyorlar.
Biliyorum. Evinde koyduk. Elinin adamıydı. Üç mağarada değil.
Evet, gayipten gelen sese kulak verelim. Şimdi Seyma bak, şimdi burada peynir en güzel mağaranın neresinde daha iyi durur?
Taşların dibine sokun kendini. Burada olur, burada olur.
Burada. Yani uçta bir de şurada bir çukur bir yer var. Oraya da ineceğiz değil mi?
Buradan tekrar di- diğer
Vallahi ineceğiniz.
Bir, bir, bir mağara var.
bölümlere geçiliyor.
He he.
İneceğiniz. Biz oraya hiç koymadık.
Burada iç içe üç tane bölüm var ya.
En güzel değil bura koymuş.
He.
Akıntılı burası değil, bura koy.
Ha, akıntı olması mı lazım?
Evet. O ağzındakiler az olur akıntı. Buralar iyi olur.
He.
Hadi.
He.
Ben, ben nereden geldiniz?
He.
Nereden bak?
He.
Şimdi buradan e, üç bölüm olan içeride diğer bölümlere geçiliyor şu alttan.
Bu, bu, burada var mı şimdi şey içeride?
Tabii tabii içeride böyle başka şeyler var, mağaralar var. İç içe boğumlar halinde devam ediyor.
Hasan Aladağ anası.
Maden teknik aramayı biz getirdik burada. Heyet burada ciddi bir çalışma yaptı. Tabii onlar profesyonel ekip. Şimdi biz girsek geri çıkmamız belki çok zor olabilir. Tehlikeli bir yolculuk olur.
Gelin orası
Çok harika şeyler var, bölümler var. Sarkıçlar var, sarkıtlar var, dikitler var. Ve e, bize verdikleri raporda Türkiye'deki en güzel mağaralardan biri burası olduğunu ifade ettiler.
Kalaydı.
Hı.
Yani
Ee, peki başkanım, yani buranın sadece böyle yıllık e, belirli bir miktarda kiralanmasının dışında e, daha geniş kullanılması için, turizme kazandırılması için veya daha güzel bir yatırım yapılması için bir projeniz var mı?
var, böyle bir projemiz var. Ee, burası doğal soğuk hava deposu. Elektrik ihtiyacı olmadan e, peynirlerimiz daha doğal, daha güzel bir şekilde e, olgunlaşıyor ve sonuçta da e, çok aranan bir peynir. Fiyatı çok yüksek olan bir peynir haline getiriyor. Sağlığa da çok faydalı.
Yani peynirin kalitesinde bir noktada mağara belirliyor değil mi?
Biz evet, hem bu peynir geleneği devam ediyor. Bu yıllardır devam eden bir gelenek. Biz artı dedik, diğer aylarda da soğuk de, e, soğuk hava deposu kullanmaya devam edelim. Yaz kış. on iki ay kullanalım.
Yani
Elektrik parası yok.
Böyle bir projemiz var. İnşallah onu hayata geçirirsek e, ciddi anlamda, çünkü soğuk hava depolarının en büyük sıkıntısı elektrik masrafının yüksek olması, üreticileri soğuk hava deposundan uzaklaştırıyor biraz.
Peki meyve alanında da kullanılabilir mi başkanım burası?
Tabii tabii meyve, sebze her türlü alanda burayı soğuk hava deposu olarak, doğal soğuk hava deposu olarak kullanmayı hedefliyoruz.
Yani kaç ay e, normal çalışıyor bu peynir ini olarak?
Burası işte üç ay içinde, iki üç ay içerisinde peynir olgunlaşıyor. Ee, Bizim hedefimiz de on iki ay boyunca burayı elektriksiz, şeysiz soğuk hava deposu olarak kullanmak, buralara raflar düzenlemek, içeriği düzenlemek, e, böylece e, ekonomik açıdan ciddi bir kazanım sağlamak. Aynı zamanda doğallığıyla da güzel, daha yani soğuk hava deposundan, elektrikli soğuk hava deposundan çok daha güzel bir şekilde burası soğutuyor ve sağlıklı hale tutuyor.
Peki buraya bir herhangi bir peki herhangi bir teknolojik buraya bir yatırım yapılması, yani elektrik çekilmesi mağaranın doğallığına bir etkisi olur mu?
Hı. Yok, bir zararı olmaz.
Yani ışıklandırma olsun veya herhangi bir...
Hayır hayır, bir zararı olmaz çünkü bu e, Allah'ın buraya bir verdiği bir nimet ve eskiden insanlar teknolojinin olmadığı ortamda bu tip şeylerle o e, daha doğal, daha verimli, daha e, organik olarak hayattan devam ettiriyorlarmış. Biz tekrar o günlere dönüyoruz. Sadece buranın ulaşımı, işte buraya raflar yaparak, biraz önce yürüdük ya, ayağımız kayma tehlikesi falan vardı. Buraya merdivenler ya da asansör sistemi uygulayarak, işte elektrikle, şeyle, diğer teknolojiyle daha rahat hale getirmek, hem turizm açısından hem de buradaki e, ürünler tekrar doğal ortamlarda e, ekonomik açıdan da e, hesaplı olarak e, şey yapmak, soğuk hava deposu olarak kullanmak.
Ama tabii en güzeli doğal olarak kalması bence, ne olursa olsun. Evet, Ali Sait'te Köşe Bucak programında Derbent'te e, Peynirin mağarasındaki görüntülerimizi tamamladık. Şu anda Mülayim Köyü'ndeyiz. Mülayim Köyü'nde de e, Ramazan ayının yaklaşmasıyla birlikte hummalı bir çalışma var. E, içeride e, ablalarımız, kardeşlerimiz erişte e, hazırlıyorlar, yufka yapıyorlar. E, burası sizin herhalde abi. Önce sizi tanıyalım.
Evet. Ben Hüseyin Güden. E, bu Mülayim Köyü sakinlerinden Hüseyin Güden.
Evet Hüseyin abi, şimdi e, Ramazan hazırlığı devam ediyor.
He. E, tabii tabii.
Evet, gel şimdi içeride senin ailen herhalde.
Evet.
Ee, hem onları tanıyalım hem kolay gelsin diyelim. Ablacığım kolay gelsin, bereketli olsun. Ramazan hazırlığı. Erişte mi yapıyoruz?
He. Evet Hüseyin abi, sen gel abi, seninle şurada hem bir röportaj yapalım. Sen şöyle alayım abi. Yenge, çocuklar ama e, gerçekten çok bir özveriyle çalışıyorlar ama e, bazı kardeşlerimizin de herhalde bir görme engelli ama e, çok da güzel açıyorsunuz. Nasıl yetiştiniz böyle?
Bilmiyorum işte herhalde, bilmiyorum nasıl yetiştim yani. <laughs> Ben heyecanlandım.
Köylüyüz ya.
Ama sizin elinizden e, çıkan bu e, emekler gerçekten çok çok daha kutsal, çok çok daha değerli. E, manen de çok değerli. Hüseyin abi, hem ailen konusunda bir e, bize bir bilgi verirsen, herhalde iki tane çocuğun doğuştan görme engelli.
Evet. Hatta bir de o, o üç tane bir de oğlum var.
O da mı görme engelli?
O da he, o da gördü.
Şey mi doğuştan, peki bir irsi bir şey mi abi yoksa aileden gelen?
Doğuştan. E, vallahi e, önce e, aileden de gelmedi yani. Ailede bir şey sorun yok. Bu Allah bu işte doğumdan.
Siz de annesiniz, annelerisiniz. Ben yengenin yanına bir saniye bir geleceğim. Evet anneciğim, öncelikle kolay gelsin ama e, gerçekten bir Anadolu kadını e, portrem var gerçekten. E, çilekeş bir Anadolu kadını e, yaşantım var. E, ne diyorsun çocuklarım bu durumda? E, sen köy hayatında bu şekilde neler söylemek istersin?
Ne diyebilirim ki? Dur şunu çevireyim.
<laughs> Ha, dur önce yapmayalım.
<laughs> Şunu çevireyim gitmesin. Allah'a şükür Allah'ıma işte çocuklarımın yanında çocuklarımı büyüttüm. Yani hiçbir şeyi yani düşürmedim, yakmadım. Bu zamana geldik şükür Allah'ıma.
Peki yetiştirmeleri nasıl e, sağladın? Yani nasıl yetiştirdin bu şekilde? Çok zor bir süreç geçirmişsindir.
Zor ama çocuklarım çok akıllı. Hani zekaları çok iyi. Görmezler ama kalp gözleri açık. İyi Allah'a şükür. Yani ben, ben çocuklarımdan memnunum.
Yani bunlar inşallah bize bir, hepsi birer imtihan. Yani bu dünyada hepsi bize birer imtihan.
İmtihan bize.
Bizim buna imanımız var, inancımız var. E, Rabbim sizin bu e, emeklerinizi, bu gayretlerinizi inşallah öbür tarafta da boşa çıkartmaz.
İnşallah.
Siz orada mükafatlandıracaksınız. Yani ona eminim.
Burada da devletimiz çok kuvvetli. Allah razı olsun.
Var mı belediyeden falan bir istediğin?
Anladın mı?
Özellikle bak, özellikle ben sorayım. Belediye başkanımız da burada. Yani Konya televizyonu ekranlarından kırk iki Konya televizyonu ekranlarından e, vereceği sözü de biz kefiliz başkanımın.
Belediye başkanı
Başkandan istediğin ne var abi?
başkandan istediğimiz vallahi işte bu işi bırakmasın. Anladın mı? Biz ondan çok memnunuz. O e, gerçi beni pek tanımaz ama ben o Mustafa Güden'in ulan amcasıyım.
Hani o bir tane kırmızı oy vardı ya, onu veren amca bu. Sen Mustafa Güden'in amcasısın.
He. Ben bu, Burada bir de kendi oğlum var burada e, şeyde müdür.
Mustafa Güden, bizim gazeteci Mustafa Güden.
O onun o benim yeğenim.
Soyadı
Bir de
Ha sen e, ha, Ekrem, Mustafa.
ha o,
Biz Mustafa, ben de gazeteciyim yani bize tam Mustafa Güden'le biz uzun yıllardır birleşiyiz.
ha bir de Mustafa bir de Mustafa bir de oğlum var Derbent'te müdür o da.
<laughs> He.
Ha, yani karıştırmayalım.
Evet, Konya Gazeteciler Cemiyeti'nde görevli bizim e, çok uzun yıllar, yirmi yılı aşkın süredir birlikte çalıştığımız gazeteci Mustafa Güden arkadaşımızın da amcasıymış. Bu vesileyle onu da tanımış olduk. Ailesini de tanımış olduk. Ya abi çok teşekkür ediyoruz. Ee, tekrar size kolay gelsin, bereketli olsun.
E,
kolay gelsin.
Bizi, bizi unutman bak işte.
teşekkür ederiz ha.
İşte işimizi yarı şey yapmayalım, sekteye uğratmayalım fazla.
Bizi, bizi unutman, bizim çocuklarımız görmüyor özürlü. Her zaman ihtiyaç var.
Sen istediğin ne abla?
Ne isteyeyim ki?
Söyle. Ne istiyorsun?
Vallahi aklıma bir şey gelmiyor.
Aklına gelince
İşlerimizi fazla engelleme diyor. Hadi bir iki iki.
Yok.
he yok işi isteğe bindi ya.
Hayır öyle hayır ben söyle birini şöyle diyeyim.
<laughs> İş isteğe bindi ya. <laughs>
Gülsüm kolay gelsin.
Bir başkanım bizi bırakmasın yeter yani.
O zaman hayır, siz bıraktırmayacaksınız.
Allah razı olsun. Şimdi biz biz şunu bakın artık Mülayim hem Derbent'imizin bir mahallesi hem de Konya'mızın merkez bir mahallesi haline geldi. altı bin üç yüz altmış sayılı yasayla. Biz daha mahallemiz olmadan, bu çünkü seçimlerden sonra olacak, çocuk parklarını yaptık. Buraya e, bütün köylerimize aşevinden yemek de gönderiyoruz ihtiyaç sahiplerine. Ondan sonra çöplerini alıyoruz. Diğer ihtiyaçlarda neyse gücümüzün yettiği kadar yapacağız. Şimdi Gülsüm kardeşimize sordum. Bak gözleri görmediği halde boş boş durmuyor. Bir şey üretiyor. Bu çok anlamlı bir mesaj Türkiye açısından. Gülsüm kardeşimiz benden ne istiyorsa gücümün yettiği kadar hep Gülsüm kardeşimizin ben yanındayım. Allah o kadar sıkıntı yok.
Evet, yani biz de bu sözü de almış olduk.
Ben Braille alfabesini öğrenmek istiyorum başkanım. Yani kurs kurs açmanızı istiyorum.
Bir şey söylüyor. Buyur. Buyur.
Ne, ne öğrenmek
Ne konusu istiyorsun?
Braille alfabesini öğrenmek istiyorum.
istiyorsun Gülsüm?
Ha. Yani körler
Hı hı.
Evet.
Evet.
alfabesi var ya.
Peki onun
Onunla ilgili halk eğitimde bir çalışma yapalım Gülsüm.
Hı hı.
hayır peki bizim biz buradan <clears throat> hayır bize ona hayır ona biz de vesile olan biz Veli Özağan'dan e, Görme Engelliler Dernek Başkanımızdan da biz e, kırk iki Konya ekranlarından duyurmuş olalım.
Yani bunu yaparak okuma yazmayı öğrenecek. Olur. Tamam.
Veli Başkanım, burada da senin desteğine ihtiyaç olan Gülsüm kardeşimiz var. Derbent ilçesinin Mülayim köyünde de mutlaka o e, bütün arkadaş kardeşlerimizin de ihtiyaçlarına cevap vereceğine ben yürekten inanıyorum.
Veli, Veli Başkan'la da irtibata geçelim.
İnşallah. İnşallah.
Ne gerekiyorsa el birliğiyle yapalım.
Teşekkür ederim.
Evet, e, Ali Sait'te Köşe Bucak programında Derbent'te çekimlerimiz devam ediyor. E, Peynirine mağarasını gezdik, Mülayim Köyü'nü gezdik. Şu anda Çukurçimen Yaylası'nda e, koyun kırkımı yapılacak. Abi önce seni bir tanıyalım.
Ben Mehmet Sonuç.
Sana reklama giriyordu, ondan çıkarıyorum.
<laughs> Tamam.
Dur şöyle koyalım. Heh.
Ben Mehmet Sonuç, Çukurçimen Yaylası'ndan işte koyun yetiştiriciliği yapıyorum burada.
Ben tutarım, ver mikrofonu.
Kendi yaylam. Kendi kuzularımız bunlar. İşte biz de bu işle uğraşıyoruz. Bundan geçim sağlamaya çalışıyoruz.
Şu anda kırkım zamanı değil mi?
Şu an kırkım zamanı. Böyle birer birer elle kırkıyoruz yani.
Bu arada benim doğum tarihim benim tam belli değil. Annem rahmetli derdi ki sen koyunlar kırpılırken dünyaya geldin derdi. O zaman demek ki
He,
O
Haziran'ın
şu anda biz, yo yo şu anda başkanımızın da doğum gününü kutluyoruz.
Haziran'ın ortası on on beş o civarında.
Tamam. Şu anda başkanımızın da doğum gününü kutluyoruz.
<laughs> Öyledir yani, pek, pek, pek değilse de öyledir bak.
Tamam mı? Başkanım pek doğum günü kutlamasını sevmediği için pasta falan kesmeyecek herhalde, koyun kırktıracak.
<laughs>
yok.
Gel başkanım sen de tut şöyle şuradan. Sen doğum günü.
Canım biz biz başkanımızın vekili, biz
Me- Mehmet Bey sağ
Yo ya hani doğum pastası derler ya, doğum koyunun olsun
başkanımızın vekiliyiz ya.
sa-
senin. <laughs>
Biz ona, <laughs>
saç böreği yapmış, ona
Heh.
biz ona yapacağız ya.
ikram ederiz inşallah.
Evet.
İşte böyle bunu bağlayacağız. Bundan sonra makasımıza
Şimdi o günlerden de borçlarımı ödeyeceğim.
günlerden satacağız vallahi, faydalanmaya çalışıyoruz.
Anam al alacaklı adamı peşin parayı görünce nasıl güldün ya.
Es, eskisi yünlerimiz eskisi kadar satılmıyor ama yine de satmaya çalışıyoruz yani.
Eskiden çok kıymetliydi bu yünler
Eskiden çok
Evet.
gerçekten.
kıymetliydi.
Şimdi kıymeti
Ama
Şimdi pek
azaldı.
şimdi artık yastıklarda,
satılmıyor.
Evet, suni suni şeyler
yataklarda kullanılmıyor.
Evet.
Her şey sunnileşti.
kullanıldığı için bu doğallık doğallık
Hı.
Neyse hayvana çok fazla eziyet
ortadan kalktı.
Hadi gel oğlum.
çektirmeyelim. Hadi başlayalım bakayım, bir alaburus yapalım.
Neyle?
Yani ilk yolunu açınca kadar bu böyle zor oluyor başkan. Ondan sonrası gidiyor tabii. Bir de eskiden bizim burada kuzuyu böyle önce kırpmadan yıkarlardı.
Evet.
Yani bak şey abi biliyor.
He. O zaman te, temizleniyor.
Yıkardık eskiden. Böyle havuzlara atar yıkardık. Yani şu kiri olmazdı.
Daha
O zaman kırpması daha kolay olurdu.
Tabii canım, adam berbere falan gitti mi önce kafayı bir yıkıyor, ondan
He.
önce saçı yıkıyor sonra
sonra kesiyor. <laughs>
Şimdi, şimdi biz öyle yapmıyoruz galiba. Ya işin aslında kaçamak yoluna gidiyoruz.
Yani kendimden örnek vermiş gibi olmayayım da.
Böyle to kırpmadan yıkıyoruz. O da böyle zor oluyor tabii. Aslında yıkarlardı ya.
Bunda şey mi, tıraştan sonra mı yıkıyorsunuz artık bunu?
Sadece ilaç süreriz tamam ya. Yıkama yapmayız ya.
Kaç tane koyun var?
yüz civarında abi.
Vallahi
Şimdi hepsini kırkacaksın mı? Kaç tane kırptın bugün?
günlük on on beş tane ancak kırpıyoruz ya işte.
yirmi tane bugün kuzu kırptık. Yorulduk artık, boşlayacağız yani. Günlük yirmi.
yirmi.
Evet.
Aslında iyi ya.
Zaten bizim de saat üçte, üç buçukta salarız koyun. Biraz da dinleniriz. Ondan sonra üç üç buçukta serin.
yani bir berber günde yirmi tane saç tıraş edemez herhalde.
Hayır bak vallahi bak, berberlere kendimiz hedef gösteriyoruz. <laughs> Niye berberler bu adamlarla bir kıyaslıyor şimdi? Biri tıraş yapıyor, biri kırkıyor.